6 Şubat'ta 11 ilde büyük bir deprem yaşadık. Binlerce canımızı yitirdik. Mal ve can kayıplarıyla büyük acı yaşadık. Bu acıyı kısmen telafi edebilmek için bağış kampanyaları yapıldı. Türkiye Tek Yürek kampanyası televizyonların çoğunda yayınlandı. Ve burada bağışta bulunanların toplamda 115 milyar 146 milyon 528 lira bağışladığı duyuruldu. Aradan 10 ay geçti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya bağışların tamamının tahsil edilip edilmediğini sordum. Tahsil edilenlerin nerede kullanıldığının açıklanmasını istedim. Bu yardımların nerede toplandığını da soru önergemde bakana yönelttim. Sayın Bakan sorumuzu yanıtladı. Halihazırda kampanyada bağışta bulunanlardan 85 milyar 697 milyon 129 bin 344 liranın toplandığını belirtti. AFAD'ın hesaplarında toplanan bu paranın 56 milyar 563 milyon 536 bin 392 lirasının deprem bölgesinde kullanıldığını da ifade etti. Ortada 30 milyar bağışlandığı halde bağış sahipleri tarafından ödenmeyen bir tutar var. Bakan bununla ilgili verdiği yanıtta taahhütte bulunmuş olmakla birlikte bağışını henüz yapmayan kişi ve kuruluşların tespiti yapılmış, bağışların tamamlanması için iletişim süreci devam ediyor dedi. 10 ay geçmiş. Televizyona çıkıyorsunuz, deprem bölgesine bağışta bulunuyorsunuz. Size bağışta bulun diyen de yok. İçinizden gelerek bir bağış ifade ediyorsunuz. Ama o bağışı 10 aydır yatırmıyorsunuz. Bölgenin sorunları var. O bölgede bunlar kullanılacak. Depremzedeler bu konuda yardım bekliyorlar. Kış koşullarında zor şartlarda yaşamlarını sürdürüyorlar. Bağış sahiplerine çağrımız, söz verdiğiniz bağışlarınızı bir an önce gerçekleştirin. Ayrıca bağışların içinde önemli miktarda kamu bankalarının vermiş olduğu bağışlar var. Yani 4 kamu bankası ve 3 firmanın bağışı 78 milyarı buluyor. Onun için gerçek kişilerin söz verdikleri bağışları bir an önce yatırmaları ve bu yapılan yardımların da şeffaf olarak kamuoyu tarafından da bilinmesinde yarar var.